Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri de hapşırıp elhamdülillah dediğinde yerhamukallah diyerek teşmitte bulunmaktır. Cemaatten bir kişinin söylemesi yeterlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala hapşırmayı sever. Zira hapşırmak beden sağlığı için faydalıdır. Kişiyi zindeleştirir. Öyleyse sizden biri hapşırır ve elhamdülillah ya da elhamdülillahi ala külli hal derse ona yerhamukallah diyerek teşmitte bulunmak üzerinize bir vazifedir. Hapşırdığı zaman elhamdülillah diyerek Allah'a hamd etmeyen kişi ise teşmitte bulunmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hapşıran kardeşinize 3 kere teşmitte bulunun. 3'ten fazla hapşırırsa artık bu nezle olmuştur. Teşmitte bulunmayın. Birisi hapşırdı ve elhamdülillah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerhamukallah diyerek teşmitte bulundu. Başka birisi daha hapşırdı ve elhamdülillahi rabbil alemin hamden tayyiben kesiren mübareken fihi, yani hamd, övgü, temizlik, hoşluk, bolluk, çokluk, mübareklik, bereket kendisine ait olan alemlerin Rabbine hamd ederim dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam yerhamukallah deyip şöyle buyurdu. Bu öbürüne 19 derece üstünlük kazandı. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala külli halin ma kâne, yani ne olursa olsun her bir durum için alemlerin Rabbine hamdolsun demek en faziletli şükürlerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hapşırdığı zaman yakındakilerini rahatsız etmemek ve ağzından çıkanların başkasına isabet etmemesi için yüzünü, ağzını elleriyle veya elbisesiyle örterdi ve sesini kısardı. Yani yüksek sesle hapşırmazdı. Zira yüksek sesle hapşırmak hem etrafı rahatsız eder hem de boğaz, burun kılcalları ve ses telleri gibi uzuvlara zarar verir. Yahudiler kendilerine yerhamukallah desin diye Resulullah'ın huzurunda zoraki hapşırırlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise onlara yehdiyekumullahu ve yuslihu balekum, yani Allah size hidayet versin ve aklınızı ıslah etsin derdi. Onlara bir mektup göndereceği zaman da mektuba rahmet duasıyla başlamaz. Esselamu ala men ittebe'al huda, yani selam hidayete tabi olanların üzerine olsun diyerek başlardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Esnemek şeytandandır. Allahu Teala esnemekten hoşlanmaz. Zira esnemek tembellik ve gaflet emaresidir. Biriniz namazda esneyecek olursa imkan nispetinde kendini tutsun ve hah diye ses çıkarmasın. Zira bu şeytandandır. Ondan dolayı, yani Allah huzurunda gaflet içinde olduğundan dolayı şeytan o kimseye güler. Biriniz esneyecek olursa elini ağzı üzerine koysun, köpek gibi hah diyerek havlamasın. Zira böyle yapana şeytan gaflet ve tembellik içine düştüğü için güler. Namazda uyuklama ve esneme şeytandandır. Öyleyse bunu yapan hemen şeytandan Allah'a sığınıp istiğfar etsin.